Evet, Scott'ı dönüştürmüş olan, ardından Allison'ın gözleri önünde halasını öldüren Peter aslında haklı. Neden mi? Videoya geçmeden önce isterseniz siz aşağıda Peter'ın neden haksız olduğu ile ilgili bir yorum yazın. Ben de neden haklı olduğunu videonun devamında anlatayım sizlere. İlk olarak Peter'ın yaşamına baktığımız zaman kendisi gençlik yıllarında ablasının sürüsünde var olmuş ve ablasının liderliği eşliğinde sürüde yönetilen diğer kurt adamlar gibi kendisi büyük bir topluluğun parçasıydı. Ve sonradan kendisi liseye kadar okumuş, liseden sonra da artık okulun ve gençliğin cazibesini bırakıp sürüdeki rolünü üstlenip sürüde sevdiklerini koruyabilmek için kendi ablasının yanında dik bir şekilde durup onun dediği her şeyi yapmaya hazır, hatta kendi sürüsü için bile kendini feda etmeye dünden razıydı kendisi. Çünkü sevdikleri için yapamayacağı bir şey yoktu Peter'ın. Özellikle kendisi daima söylediği gibi en sevdiği yeğeni olan ve onu türlü türlü belalardan koruduğu, o geri geldiği zaman akıl hocalığı yaptığı Derek için bile zaten. Bunların temelinde ablası ve sürüsü için yapıyordu. Yani baktığımız zaman bu kısımda Peter sürünün hem örnek hem de çok kaliteli bir üyesiydi. Yani zekasıyla ve duruşuyla gelecekteki senelerde ablasının yerine geçebilecek, sürüyü yönetebilecek ve aynı zamanda çevredeki düşmanları çok kolaylıkla alt edebilecek bir yapıya sahipti. Ve kendisi de bunu hedefliyordu. Kendi ailesini daha fazla büyütecek ve sevdiklerine hiç kimsenin zarar vermesini izin vermeyecekti. Ama tabii ki de o kara gün yaşandı ve Derek avcı bir kıza vuruldu. Avcı kızla yaşadığı ilişkiden sonra avcı kız da onların yerini öğrendi, onların zayıflıklarını öğrendi ve tabii ki de onların evini yaktı. Peter evin içerisinde yanarken ve çevresindeki bütün sevdikleri yangında ölürken ablası o anda bir karar verip kendi güçlerini yıllardır yanında sadık duran ve ona canla kanla bağlı olan Peter'a vermek yerine kendi kızına verdi. Ve bu sayede yangın bittikten ve her yer kül olduktan sonra bile istemsizce kızı tekrardan alfalık güçleri yüzünden daha hızlı bir şekilde iyileşecek ve oradan gidebilecekti. Ama bu yangının içerisinde kalmış olan Peter'ın bu ihanetten sonra büyük bir acısı başladı ki bu acı onu hayatta tutmaya yetti. Yetkililer küle dönmüş evin içerisine bakarken Peter'ın tamamen yanmış olan bedenini buldular. Ve Peter aylar boyunca komada kaldı. Kendisi sürekli büyük acılar çekti ve zihninde onunla bunu yapan, onun sürüsünü yok eden ve ayrıca da son anında ona yardım etmeyen ablasının düşünceleri sürekli kafasında dolanıyordu. Kendine geldiği zaman yangının üzerinden yıllar hatta aylar geçmişti ve bedeni çok fazla yangından dolayı yanıp tahriş olduğu için kendisi hareket bile edemiyordu. Artık zavallı bir haldeydi ve kurt güçlerine rağmen kımıldayamıyordu bile. Çünkü bedenindeki kaslar, tendonlar her şey yanmış bir haldeydi. Ama yine de bu Peter için bir son değildi. Çünkü her dolunay geldiği zaman Peter'ın güçleri daha da fazlalaşıyor ve yanmış bir bölgesi iyileşmeye başlıyordu ama çok çok yavaştı. Bu süreç yaklaşık 6 yıl boyunca devam etti. 6 yıl boyunca her gün yavaş yavaş iyileşen dokularıyla beraber Peter'ın acı çekmesi biraz daha azaldı ama içindeki nefret sürekli katlanmaya devam etti.
Ve bir gün kendi sürüsünden kaybettiğini düşündüğü ve bir daha göreceğini ummadığı tabii ki de yeğeniydi. Yeğeni şehre geldiği zaman Peter'ı görmeye gitmişti ve Peter ona yarım bir ağızla da olsa yine de intikamını alması gerektiğini, yıllarca acı çektiğini ve kötürüm bir halde kaldığını anlattı. Ama yine de yeğeni artık bu yolda daha fazla yürümek istemediğini ve Peter'ın bu halini gördüğüne üzüldüğünü söyledi. Bu sözler Peter'ı yıkmıştı ve aynı zamanda içindeki öfkeyi çok daha fazla harlamaya başlamıştı. Çünkü ablası hayata kalabilmesi için kendi kardeşi olan Peter'e güçlerini vermemiş, bu kıza güçlerini verdiği için ablasından da nefret ediyordu. Çünkü bu güçler ablası tarafından ona verilmişti ve eğer Peter'a verilseydi Peter çoktan o intikamı alacağını biliyordu. Bu yeni yetme genç kızın sadece kendini umursadığını görüyordu. Ve sonraki dolunaya geldiği zaman Peter içindeki öfkesi, içindeki hırsı ve olabildiğince de düşmanlarını yok etme isteği bir araya gelip Peter'ı ayağa kaldırdı. Ve eski evinin yakınlarında kendi yeğeninin kokusunu tekrardan aldı. Artık yapması gerekeni biliyordu ve kendisi kendi yeğenin karşısına çıkıp onu paramparça etti. Yeğeni sürüye ihanet etmişti, intikamı almamıştı ve yıllarca bu güçleri sadece kendi keyfi için ve saklanmak için kullanmıştı. Bu güçlere layık değildi ve asıl layık olan Peter'dı. Ama yine de bu alfa güçleri Peter'a çok geç bir şekilde geldiği için Peter dolunayın bitiminde güçsüz bir şekilde kalacak ve hareket kabiliyeti olabildiğince kısıtlanacaktı. Çünkü zamanla bedeni kendini onaracak ve daha güçlü bir hal alacak. Ama her dolunay geldiği zaman yine de dışarıya çıkıyordu ve artık şunun farkındaydı. İntikamını alması gerekiyordu. Ve ayrıca yıllarca kaybettiği sürüsünün yerine yeni bir sürü bulması gerekiyordu. Yeni bir aileye sahip olması gerekiyordu ki Peter'ın hayatında en önemli şey ve en sevdiği şey olan aile kavramı tekrardan geri gelsin diye. Çünkü Peter'ın hayatındaki en büyük kavram aileydi. Aile için yaşar, aile için öldürür ve yeri geldiği zaman o aile için kendini feda edebilirdi. Ve gecenin bir yarısı ormanda dolaşırken bir çocuk gördü. Bu çocuğu kendi sürüsüne katabilir ve artık bu yolda yalnız yürümesine gerek kalmayacaktı. Ve günler sonra şunu fark etti ki yaşadığı şehire yıllar sonra en sevdiği yeğeni olan Derek tekrardan geri gelmişti. Ama Derek aşırı derecede duygusal bir gerizekalı olduğu için kendisi Peter'ın bu amacını anlamayacak ve ona düşman olacaktı. Peter da yapması gerekeni biliyordu. Gündüzleri sakat taklidi yapıp hastanede kalacaktı ama akşamları onun bütün sürüsünü yok edenlerden intikam alacaktı. İlk başta onun evini yakan insanları oraya taşımış olan otobüs şoförünü buldu. Bu şoför en az onlar kadar suçluydu çünkü onları para karşılığında oraya getirmişti ve onlar da evi yakmıştı. Burada da Scott bilinçsizce şoföre yardım etmeye ve Peter'ın onu öldürmesine engel olmaya çalışsa da Peter yine de şoförü öldürmüş ve yoluna çıkan Scott'ı da ufak bir pençeyle uyarmıştı. Ve sonradan onun evini yakanları da bulmuştu. Bu serseriler sadece para karşılığı bir evi kundakladıklarını düşünüyorlardı ama Peter onların sadece acı çekmesini istemiyorlardı. Oradaki varilin içerisine tek tek onları soktu ve orada yanmalarına Ve çığlık atmalarına devam etmelerini istedi. Çünkü aileleri gibi onların da acı çekmesini istedi. Artık yoluna devam eden bu güçlü abimiz sadece bir kişinin peşindeydi. O da Kate Argent'tı. Bu sosyopat kadın zamanında Derek'i kullanıp Derek'i kendi yatağına aldıktan sonra ondan sürünün hangi gün toplanacağına kadar bütün bilgileri edinmişti. Çünkü abisi gibi onurlu değildi. Onun kafasındaki tek düşünce ne gerekiyorsa yapması gerektiğini ve bütün kurtları öldürmesi gerektiğiydi. O yüzden Peter'ın intikam alması ve artık sürüsündeki ölmüş olan kişilerin ruhunun huzura ermesi için bu sarışın yellozu paramparça etmesi gerekiyordu. Ve o sırada kendi aile özlemini daha fazla bastıramayan Peter, Derek'i sürüsünü alabilmek için olabildiğince yalan söyledi. Çünkü başlıca mesele artık intikamdı ve intikam alındıktan sonra aile meseleleri her şekilde halledilebilirdi. Ayrıca ailede gördüğü ve canından kanından daha fazla sevdiği Scott için de her zaman her şeyi yapmaya hazırdı. Ki Scott'ın annesini dönüştürerek Scott'ı sürüye almaya bile çalıştı ama Scott buna razı gelmediği için Peter bu fikirden de vazgeçti sonunda. Hatta Peter kaç defa Scott'ı kıstırmış olmasına rağmen her seferinde Scott'ı bıraktı ve ona daima nazik ve şefkatli bir şekilde davrandı. Peki Peter o kadar nazik ve şefkatliyse neden Derek'i okulda pençeledi diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunu da şöyle anlatayım sizlere. Scott'ın gerçekten de gerçek formuna dönebilmesi için vücudunun çok fazla adrenalinle dolmasını istedi ve aslında onun bir koruyucu mu yoksa bir savaşçı mı veya bir katil mi olduğunu görmek için bunu yaptı. Yani aslında gerçekten de sürüsünü aldığı kişinin kim olduğunu görebilmek için böyle bir hareket yaptı. Ve Derek'in ölmeyeceğinin o da farkındaydı zaten. Bu Derek için küçük bir şeydi ve Derek tekrardan da iyileşip oradan kaçmayı başardı. Ardından Sarı Çıyan yanına aldığı yeğeniyle beraber Derek'i ve Scott'ı tam oklarla mıhlayacakken o sırada Peter geldi ve bu işe bir el atarak onların ölmesini engelledi. Evet, çoğunuz şey diyecektir. Allison onların ölmesine izin vermeyecek, Allison halasının yaptığına göz yummayacaktı diye düşünüyor olabilirsiniz ama eğer öyle bir şey olsaydı zaten Allison en başta onları vurmasına izin vermezdi. Ve Peter geldiği zaman onların hayatını kurtarıp Sarı Çıyan Kate'i de bir köşeye alıp onun sevdiği birinin önünde yavaşça boğazını kesti. Ardından Peter intikamını aldığı için çok fazla mutluydu çünkü yıllarca bu anı düşünmüştü. Yandığı zaman, o sedyede yattığı zaman, hatta en acı çektiği gün bile. Ve tabii ki de kendi sürüsü ve sevdikleri için yaptığı onca şeyden sonra Derek ve Scott ona ihanet edip en sonunda onu molotofla yaktıktan sonra Derek de onun boğazını kesiyor. Ve bence bu da Peter'a layık görülen şey değildi. Peter aşırı derecede haklıydı. Peter kendi ailesini korumak isteyen, yeri geldiği zaman bunun için en zor şeyleri bile göğüsleyen ve yıllarca acı çekmesi ve o kadar zorluktan geçmesine rağmen yine de kendi intikamını alıp sevdiği kişilerin ruhlarını huzura erdirmiş olan bir baba yiğitti. O yüzden bence Peter sonuna kadar haklıydı ve keşke Peter ölmeseydi de Scott'la beraber yeni bir sürüyle devam etselerdi. Peki dostlarım, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.